Ama nereye karıştı? Gel gel, korkma korkma.
60-70 var.
Ben Mehmet Div, Şanlıurfa Bağdat Pasajı'nda Sevinç Bijuteri işte firma sahibiyim. Eskiden dolar mesela düşükken işler daha mesela revaçtaydı. Şimdi dolar mesela bir iniş kalkış sırasından piyasayı bayağı etkilemiştir. İşte kira kontratlarımız da mesela dolar bazında olduğu için her sene bir artış oluyor. Eskiden mesela dışarıdan getirdiğimiz malların mesela belli bir kar oranında satıyorduk. Zaten ona bir kar oranı koyduğumuzdan dolayı şimdi dolar yükselince ne kazandığımız da belli. Günden güne zarar ediyoruz. Bu hep doların mesela yükselişinde. Çünkü gelen müşteri daha önce 5 liraya aldığı şeyi biz şimdi 6 liraya dediğimizde müşteri çekip gidiyor yani, almıyor. Diye satmam yani bu ürünü. Daha önce 5'e aldığım şeyi şimdi 6 olmuş. Bu kadar etkilemez diyorlar.
Peki doların çıkışını neye bağlıyorsunuz?
Ya doların çıkışı bu Suriye'deki olayların, zaten bir ülke üzerimize yıkıldı. Bir de siyasi güçlerin mesela ani çıkışları, yani bir gizli kriz var ama biz de çözemiyoruz yani. Allah sonumuzu hayır etsin.